Turtels'tan içerikler hepsine merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki tutan en sevdiğim serimi tekrardan çekmeye başladım. Ne? Esrarengiz Kasabanın 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. bölümleri, 10. sezonlarının spoilerlarını, tahminlerini, yorumlamalarını yaptığım bir seriydi. Dün onun 4. bölümüyle devam ettim. Bugün dedim ki 5. bölümü de çekmeliyim Efe. Yoksa sen bir hain misin dedim ve karşınızda 5. bölümle karşınızdayım. Hadi başlayalım.
Let's sing a song.
Küçük çocuklar izlemeyi bırakın.
Forever young, ever strong, ever
Dipper da bize ihanet etmeden bir şey yapamadı ya. 10 saniyede bir ihanet ediyorsun Dipper.
memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm gone,
Geçiyorum artık. Neden? Bu bölüm aşkı mı? Aa, Dipper'ın kızı. Dipper'ın kızı.
close to the sun.
Baya güzel. Bu da Susu'nun oğludur. Hayır, Pasifika değil. Vallahi küçük çocuğum.
Let shine through the rain. The ones who and all those midnight secrets told, they come to the grave. So when I'm gone,
Çok kötü. Bu kim?
keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun.
Vay canına. Bu adam da yaşlanmış nankör. Yeni çocuk yapmışlar Pasifika yerine. Yeni çocuk yapmışlar. Ha, bunlar eğlenceli. Bunlar. Oo, çok ilginç canlılar daha varmış.
Holding on, keep holding on, and I'll be right close to the
Bunlara bak. Bunlar da erkek. Bunlar manyak. Bunlar mal. Evet arkadaşlar, bundan sonra 6. bölüm yerine 5'i izleyeceğiz. Bunu çekmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.